Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Mod tanıtımı çekiyorum. Adı Lucky Blocks modu. Bu arada moddayken böyle Game Mode birdeyken bunu kıramazsınız. Ya Game Mode iki olmanız lazım ya da Game Mode bir, yok sıfır. Hmm, şimdi böyle sekiz tane gold ingot'u böyle koyuyoruz. Sonra ortasına bir dropper koyuyoruz. Sonra Lucky Block. Böyle hmm, zümrüt, elmas, altın gibi ve bunun gibi şeyleri koyunca Lucky Block'umuz şanslı oluyor ama onun için e, bir nokta altının üstünde olması gerekiyor. Ben bir nokta, e, yok bir nokta altı nokta dördün üstünde olmanız gerekiyor. Ben şu an bir nokta altı nokta dörtteyim, o yüzden olmuyor. Şimdi eşyalarımızı alalım. Sonra şunu böyle gördüğünüz gibi The Animated Player modu bu. Ee, bunu hatırlarsınız Mario'daki hmm, bloklar. Ki şimdi onu içinden para gidiyor. Neden para gidiyor? Elle. Ha, baltayla kıracakmışız. Baltayla kırılacak bunlar. Böyle çeşit çeşit itemlar çıkabiliyor. Aa, dragon yumurtası. Güzel. Bunu evimizde yapabiliriz. Sağ. Aa. Iron block. Tuzak çıkabilir. O yüzden dikkatli olmanız lazım. O yüzden ben biraz böyle hani içinden, bloğun içinden blok eşya. O mister Rainbow'lar. Anam. Ay, öldürecek bizi şimdi. <laughs> Ana ay, vurmayacağım. Sana şu okla vursam yeter herhalde. Şöyle tık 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 tık. La ok niye ona gitmiyor? Koyunlar lütfen size gelmesin bak. Sizi seviyorum koyuncuklar. Bu arada bu hemen böyle bitmeyecek tabii ki de. Şöyle az sonra daha güzel bir şey var. Bu map'i kendim hazırladım. Linkini de atarım. Tabii unuttuysam e, şeyde söyleyeyim açıklamada. Uuu, şanslı kask. En sevdiğim şey. Hmm, başka başka başka. Başka bir şey kalmadı.
Kıramıyoruz. Kazma da. Kılıç da. Aa, pardon. <laughs> Neyse. Şimdi ıı, devam edelim. Az sonra ben buraya yapayım ben. Bekleyin. Açayım yerimi. Ya da işte yapayım ben. Evet, devam ediyoruz. Ee, şimdi ise bakalım. Ha, F P S iyi sayılır. Ee, burada, burada demişim yani bazı zamanlar belki bunun yarışmasını yapabiliriz. O yüzden siz bize yorumlarda söyleyin. Like atın. Abone olun. Hani biz de daha çok aktivite yapalım. Şu an çok bir şey yapmıyoruz. Çalışıyoruz. Siz bizi beğenirseniz daha çok bir şey yapmaya çalışırız. Hani zaten çok çalışıyoruz. Daha çok çalışıyoruz. Sonra mesela günde iki, günde yani haftada üç video. Hani koyabildiğimiz kadar koyarız. Zaten ben şu an videoyu koyuyorum. Çok koyuyorum. Neyse şimdi böyle dizeceğim rastgele. Normal survival oynarken de mi? Yok yani creative oyun. Ooh, golden apple, yes. Diamondlar bana gelin. Ebra. Aa, ha. Şimdi şu ikisini at. Diamond ya. Keşke ben alsaydım. Şunu. Atı bir daha şunu at. Şunu, şunu at. La. Buraya geliyor. Böyle güzel şeyler çıkabiliyor içinden. Şanslı blok adı üstünde zaten. Evet Diamond. Seni de alalım. Neyse çok fazla şey yaptık. İçinden tuzak da çıkabilirdi. Ama çıkmadı. Neden siz gelmediniz? Tuzak çıkacak diye korkuyorum ya. Şimdi anam gerçekten çıktı. Game mode alalım. Hmm, çok uzakta. Bu arada öyle tuzaklar çıkabilir. bir yedi ikide onun tuzağını mesela şansını ayarlayabiliyorsun. Ve diamondlar. Sizi seviyorum ben. Aslında hani. Ooo, creeper. Creeper. Diamondları kim sevmez ki? Sevdiğim item diamond. Her zaman diamond. O da diamond. Bu da diamond. Şöyle. Lan gel. Neden gelmiyoruz? O şanslı pantolonmuş yani. Değil, şanslı pantolon arkadaşlar. Talonlu, şanslı bir pantolon.
Böyle kıralım. Aa, bir sürü şey. Bir sürü. yirmi beş tane diamond'ımız var arkadaşlar, süper. Ve şanslı zırhlarımız da var. Örs düşünce direkt ölüyorsunuz. Ya da yana sıkışırsanız bazı böyle yapılar da olur. Ve işte örs'e düşerseniz örs hani böyle tuzak olursa sonra çıkabilir zaten. Çıkacaktır kesin. Evet, bu tuzaktan da böyle kenardan geçerek kaçabilirsiniz. Korktum ya. Bunda e, çoğu olarak şanslı ya da böyle sonunda şanssız bir şey çıkıyor tabii. Hmm, bu map'i size atarım bu arada. Tabii düzenleyip atarım. Böyle bildiğimiz böyle patlama yerlerini falan orayı kaparım belki. Tabii yapınca atarım tabii size. Hani ben yapabilirsem atarım. Ben ee, şunu yiyeyim. Aha, şimdi daha güzel dönüş yok oldu. İlginç. Aşağıda bir şey var. Yok galiba. Yani yok da belki en aşağıda diamond mı koydu ne? <laughs> Neyse. Berra yukarı çıkar. Evinizin içinde bence yapmayın bunu böyle. Eviniz paramparça olur. Evet. Herkese hoşça kalın. Ee, diğer bölümlerde görüşürüz. Herkese hoşça kalın.